İnsanlar neden kendilerinin çıplak fotoğraflarını çekerler? Uyarlayan Çağrı Mert Bakırcı Seslendiren Altay Kenger Jennifer Lawrence ve diğer ünlülerin Apple'ın iCloud sistemini kıran ve hacker tarafından ele geçirilmesiyle başlayan olaylar silsilesi, çevrim içi güvenliğimizle ve gizliliğimizle ilgili tartışmaları yeniden alevlendirdi. Hatta Apple'ın sistemlerinde herhangi bir açık olmadığı, bu şahısların hesaplarının ele geçirildiği yönünde de bilgiler bulunuyor. Ancak yine de bu konuda tartışmalar var. Evrim ağacı olarak biz tabii ki işin bilimsel tarafını ele almak istiyoruz. Çünkü bu tartışmalar süre dursun, su yüzüne bazı ilginç gerçekler de çıkmaya başladı. En büyük güvenlik yazılımı firmalarından McAfee tarafından yapılan bir araştırmaya göre, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan yetişkinlerin %54'ü, Sexting adı verilen cinsel içerikli mesajlaşma pratiğini uyguluyor. 18 ila 24 yaş grubu arasındaki insanların %70'i ırkçı yorumları içeren, çıplak veya vücutlarının bazı kısımlarını ifşa eden fotoğrafları birbirlerine gönderiyor. Bu, mesajlaşma içerikleri bakımından bilinen en yaygın mesaj türü. Ancak riskler bu kadar barizken neden insanlar bunu yapmayı sürdürüyor? Uzmanların cevabı oldukça açık. Temel insan içgüdüleri. Vassar Koleji'nde kitlesel medya araçlarının kendimizle ilgili algılarımızı nasıl etkilediği üzerine araştırmalarını sürdüren doçent doktor Dara Granwood şöyle söylüyor. Diğer insanlar irtibata geçip bağlanma dürtülerimiz birinci döneme sahiptir. Ancak hayatlarımız genellikle kopuktur. Günümüzün teknolojisiyle birleştirildiğinde özçekim kaçınılmazdır. Çıplak özçekimler çok daha anlam yüklü bir olgudur. Kendimizle ve kimliğimizle ilgili duyularımızı hem gerçek hem mecazi anlamıyla görülebilmekten alırız. Buna değer veririz. Bu sebeple kendimizi fotoğraflayıp yayınlamak için daha fazla motivasyonumuz vardır. Bazı açılardan bu fotoğraf çekme ve paylaşma seçeneğinin çok yaygın olarak bulunması, bunu takip eden davranışların aşırı kararlara dayanmasına neden olabiliyor. Basit anlamıyla şöyle söylenebilir. Öz çekimler yapıyoruz çünkü bunu yapabiliyoruz. İnsan, sosyal bir hayvan türü olması bakımından, toplumdan gelecek tepkilere ve toplumun kendisini nasıl algıladığına büyük önem veren bir canlıdır. Her ne kadar toplumdan bağımsızlık arzulayan insanların sayısı da göz ardı edilemez bir miktar da olsa da, insan üzerinde yapılacak bir analizi toplumdan bağımsız düşünmek mümkün değildir. İnsan evriminin eski zamanlarında popülasyonlar çok daha ufakken, bu öz imgeleme olgusu yani bir bireyin kendisini toplum içerisinde nasıl gördüğü olgusu çok daha basit dinamiklere sahipti. Ancak şu anda tek bir tıklamayla yüz binlerce kişinin sizi görüp yorum yapabileceği teknolojilere sahibiz. Bu durum insanlardaki benlik algısını da değiştiriyor. Kendimizi en güzel, en çekici, en arzulanır şekilde sunma merakındayız. Bu durum cinsel ögelerin daha fazla ortaya çıkmasına neden oluyor. Çünkü ne olursa olsun insan tüm üst düzey zihinsel fonksiyonları bir kenara koyulduğunda halen yalnızca hayatta kalıp üremeyi hedefleyen sıradan bir hayvan türünden ibarettir. Bu teknolojiler bu içgüdülerimizi şekillendiriyor. Yaşam ve aşk konusunda danışmanlık yapan Emily Straubel de buna katılıyor. Seks içerikli mesajlar göndermenin ilişkilerde cinselliği ifade etmek konusunda faydalı bir araç olabileceğini belirtiyor. Ancak bununla ilgili öncelikle bazı kurallar belirlemek gerektiğini de vurguluyor ve şunları söylüyor. Buna neden olan temel şeyler insanların basit doğasıdır. Yani milenyum nesline özgü olan bir olgu falan değildir. Temel insan özellikleri bunu motive eden unsurdur. Eğer ki bir ilişki dahilinde yapılıyorsa bu güvenli hissettirir. Birçok insan bir ilişkinin çok güvenilir olduğunu düşünür. Yaptıklarının bir risk olduğunu düşünmezler, sadece flört ettiklerini düşünürler. Grimwood bunlara şöyle eklemeler yapıyor. Ünlülerin bunu yaptığını gördüğümüzde bu tür gizlilikleri ortaya çıkaran fotoğraflar çekme miktarımızı artırıyoruz. Bu da yine temel bir insan olgusundan kaynaklanıyor ve günümüz teknolojisinden çok eskilere dayanıyor. Bu trendin bir kısmı sosyal modelleme ve bir gruba ait olma dürtüleriyle yayılıyor. İki uzman da bazı kişilik tipleri fotoğraf temelli sosyal medya trendlerine kapılmaya daha yatkın olduğunu söylüyor ünlü olma fikrine kapılanların ünlüleri çevrim içi olarak daha fazla takip ettiğini ve onlarla daha fazla iletişime geçtiğini belirtiyorlar. Ancak Greenwood şöyle uyarıyor. Ancak bu merakları kısa bir süre sonra çok temel ve endişeyi körüklemeye başlıyor. Ben önemli miyim? Ben yeterince iyi miyim? İnsanlar kendilerine dışarıdan bakmaya daha fazla alıştıkça cinsel çekiciliğe daha fazla takılmaya başlıyorlar. Bu da diğerlerinden gelen yorumlara daha savunmasız kalmalarına neden oluyor. Bu özellikle de ergenler arasındaki sexting uygulamasında görülüyor. Yapılan araştırmalara göre bu tür mesajlaşma kendine has dinamiklere sahip. Straubel müsteşcan olma ile teşhir etme arasında bir çizgi olduğunu vurguluyor. Bunu şöyle anlatıyor. Öz çekim bir şeydir. Seksi bir fotoğraf ise bir başka şeydir. Ancak eğer ki tamamen çıplak bir şekilde öz çekim yapılıyorsa bu bambaşka bir şey işaret eder. Grimwood'un söylediğine göre bizleri birleştirmesi amacıyla var olan teknoloji bizleri daha da uzaklaştırıyor olabilir. Bu durum bizlerin geleneksel iletişim yöntemlerinden uzaklaşmasına neden oluyor. Ancak bu davranış insanların grup içerisindeki iletişim ve bağlanma dürtüleriyle o kadar yakından ilişkili ki ve o kadar derinlere dayanıyor ki bu trendin yakın bir gelecekte biteceği beklenmiyor. Tam tersine artabilir bile.